Evet arkadaşlar, PlayStation 4'lerde sıklıkla karşılaşılan bir problem. Yüksek fan sesi, aşırı ısınma veya ısınma hatası. Bunu tamir edeceğiz. Cihazımızı açmaya başlıyoruz. Evet, cihazı sökerken size biraz bunun sebeplerini anlatayım. Yüksek fan sesi veya ısınma problemi her zaman çok tozlu cihazlarda, çok eskimiş cihazlarda olmayabiliyor arkadaşlar. Bazen mesela bakın bu cihazda olduğu gibi çok büyük bir toz kalıntısı yok. Çok fazla bir kirlenme olmamış cihazda. Fakat yüksek fan sesi yapıyor cihaz. Şimdi bunun sebebi her zaman dediğim gibi toz, eskime, temizlik kaynaklı olmayabiliyor. Çünkü çoğu fan yapan cihazda arkadaşlar geliyor. Ya bizim cihazımız yüksek fan sesi yapıyor. Bunu bir temizleyelim. Hani <laughs> her cihazı öyle temizleyerek fan sesini geçiremiyoruz maalesef. Bazen cihazların soğutucu plakaları, yani anakartın üzerine oturduğu plakalar artık özelliğini yitirmiş olabiliyor. Termal macunu, petleri, bunlar özelliğini yitirmiş olabiliyor. Ama sıklıkla mesela bu kalın kasalarda, PlayStation 4'ün kalın kasalarında soğutucu blok kendi özelliğini kaybettiği için artık cihazı soğutamaz hale gelebiliyor arkadaşlar. Evet, anakartımıza ulaştık. Yani çok da kirli bir makine değil. Tabii biz gene temizliğini yapacağız. Ama bakın bu petler artık zamanla özelliğini yitirebiliyor. Anakartta bir miktar toz var. Onları temizleyeceğiz. Bazen çok kurcalanmış cihazlarda bu petler eksik olabiliyor. Termal macunu kurumuş olabiliyor. Şöyle bir yakından bakalım. Evet, bir toz var. Macun da zaten kurumuş. Özelliğini yitirmiş. Şimdi bunları yenileyeceğiz ama ben tabii ki soğutucunun durumuna da bakacağım. Şimdi soğutucumuzu yerinden ayıralım. Evet, soğutucuyu söktük. Fan ve çevresi, fanın yatağı gerçekten kötü durumda. Onu da alalım.
Makineyi dibine kadar soymuş olduk. Temizliğini yaptım ben tabii o sırada. Bazen arkadaşlar bu fanların kendileri de gürültülü çalışıyor. Yani o fanı temizlemek yetmeyebiliyor. Fanın kendisi kendi içinde ses yaparak çalışıyor. Bu sefer de fan değişimi ihtiyacı meydana gelebiliyor. Ben soğutucuyu <laughs> değiştirdim arkadaşlar. Yerine farklı bir soğutucu takacağım. Pedlerini tamamlayacağım. Yeni pedler de takıyorum. Anakartın temizliğini yaptım. Termal macun uygulamasını yapmadan evvel şöyle bir tozunu aldım. Soketleri, slotları mümkün olduğunca temiz hale getiriyorum. Cihaz açılmışken tüm bakımları eksiksiz yapmaya özen gösteriyorum mümkün olduğunca. Anakart gayet temiz oldu. Evet, anakartın üstündeki işlemcide bulunan eski termal kalıntılarını da alacağım. Arkadaşlar bunları yaparken sert bir cisimle yapmamak gerekiyor. İşlemcinin üstündeki kristal biraz hassas. Biraz yumuşatarak öncesinden bir ıslak mendil olur. Alkollü bir bez olur. Ben alkollü bir bez kullandım. Evet, şimdi termal macun uygulamasını yapacağım. Arkadaşlar termal macun uygulamasını yapmadan evvel şunu söyleyeyim. Ya bu termal macunlar hakkında çok fazla şey dönüyor. İşte şu markanınkini uygularım, bu fiyat olur. Bu markanınki bu kadar pahalıdır. Ben piyasada dönen markaların hiçbirini uygulamıyorum. Ben makinenin stok üzerinde kullandığım macunun aynısını kullanıyorum. En iyi sonucu da onunla alabiliyorum. Şimdi diyecekler bunu nereden aldın, nereden buldun? Buluyoruz. Üzerindeki macunun bakın zaten ilk çıkan renginde görebiliyorsanız aynısıdır. Şimdi bunu anlatmam gerekiyorsa biraz şu macunu uygularken öyle bir basıyorlar ki bakın şu an elimle gösterdiğim yerler var ya, oralara kadar baskı ince çıkıyor o macun. Yani o macun öyle bir taşıyor ki bol sürüyorlar. Hani daha çok işe yarasın diye hani Arap yağı buldum falan derler ya. Hani öyle basıyorlar, oralardan fışkırıyor. Ben onun işlemcinin kenarlarından çıkıp altına kadar girenlerini gördüm. Yani bu sefer işlemci sökülmeye kadar giden işler oluyor. Yani mümkün olduğunca makul seviyede 1 milim, ne bileyim 1,5 milim bir kalınlık oluşturacak düzeyde maksimum kristalin tamamına yedirmek gerekiyor. O zaten kapattığınızda gereken baskıyı uygulayacak şekilde tasarlanmıştır arkadaşlar. Evet, fan soketimi taktım.
Üst şase kapağımı da takıyorum. Kapağı takarken şu altta bir referans noktası var. Oranın düzgün geçmesi çok önemli. Anakarta yapacağı baskıya düzgün karar verebiliyor bu şekilde şase. Tabi biraz yaptığım işten söz etmem gerekirse, hani bunu biraz böyle hızlı çekimde kolaylıkla topluyorum arkadaşlar ama bu şase kapağını, alttaki soğutucuyu hepsini yerine oturturken düzgün, nizami, fabrikada nasıl oturtulmuşsa o şekilde oturtmazsanız, cihazı yamuk yumuk toplarsanız, ki bilmeyen kişiler yaparsa bu çok olası bir durum. Bu soğuma işi gerçekten düzgün olmayacaktır. Yani o işlemci üzerindeki kristalle soğutucunun birbirini öpmesi çok düzgün sağlanamazsa başarılı bir iş olmayacaktır. O yüzden bu işte uzman kişilerden destek almanızı tavsiye ediyorum. Hard diskimizi de yerine taktık. Hard disk kapağımızı takacağız. Arka tarafta toplamaya devam ediyoruz. Evet. Kasamızın da şöyle detaylı bir tozunu alalım tekrar. Tabii bunu dışarıda kompresör vasıtasıyla temizledim ben ama ufak tefek tozlar da kalabiliyor. Titizlenmekte fayda var arkadaşlar. Evet, şöyle fanın içinde kalan tozları da gazlı bir bezle şöyle güzelce alayım da.
Bu cihazı buradan ilk günkü kondisyonuna yakın şekilde göndermek varken neden daha az bir şey yapmış olalım? Kapağımızı taktık, vidalarımızı attık. Evet, şu kasayı da şöyle bir elden geçsek fena olmayacak. Parlatıcıyla, mikrofiber bezimizle, değil mi? Evet, gayet güzel bir görüntüye kavuşturduk. Evet, ilk günkü kondisyonuna yakın bir hale getirdik cihazı. Şimdi testlerini yapacağım ve cihazı müşterimize teslim edeceğim. Güle güle oynaması dileğiyle. Geçmiş olsun.